Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün ilk sesli video denemem olduğu için bazı teknik aksaklıklar olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Bugünkü videomda Yüzüklerin Efendisi oyununda ikinci sezon güncellemesi, ikinci sezonda neler olacak hakkında bilgiler vereceğim. Oyuna girdiğinizde sağ üst tarafta dünya şeklinde şeye tıkladığınızda ikinci sezon rol yapma ön kaydı diye bir sayfa açılıyor. Şimdi ilk sorunuzu cevaplayayım. Rol yapma nedir? Rol yapma sunucusu nedir? Arkadaşlar ikinci sezon rol yapma sunucusunda şimdi oynadığınız şekilde devam edecek. İyiyseniz iyi tarafta oynayacaksınız, kötüyseniz kötü tarafta oynayacaksınız. Rol yapma sunucusunu seçtiğiniz takdirde iyilerin kahramanı iyilerde, kötülerin kahramanları kötülerde kullanabileceksiniz. Yani herhangi bir şekilde hizip değişikliği olmayacak. Rol yapma sunucusunda iyiler arasında değiştirebilirsiniz ama kötüleri seçemezsiniz. Rol yapma sunucusunda kötülerin kahramanlarını kullanamazsınız. Kötülerin ordusunu kullanamazsınız. Kötülerin sandıklarını açamazsınız hiçbir şekilde. İyi taraftaysanız kötülere geçtiğiniz, yani eski karışık sunucuya geçtiğiniz zaman elinizdeki kahramanların hepsi gidecektir. Şu an iyilerde kullandığınız kahramanları eski karışık sunucuya geçip kötü hizibi seçerseniz kullanamazsınız. Orada iyilerde kullandığınız kahramanlar gidecektir. Lakin onların çağırmanın bir yolu var. Kötülerde de iyilerin kahramanını kullanabildiğin için çağırmanın bir yolu var. Ama çok zahmetli. Yüzükte ikna teknolojisi gelecek. Yani ikna teknolojisini yükselterek geçen sezon iyilerde kullandığın kahramanları bu sezonki kötülere geçtiğin takdirde kullanabileceksiniz. İkinci sezonda rol yapma sunucusunu seçtiğiniz takdirde yeni yüzük teknolojisi ikna olmayacak. Karşı gruplarda elde edilen komutanları kullanamayacaksınız. İşte elçilik muhabbeti olmayacak. İkinci sezon rol yapma sunucusunda bunlar olmayacak arkadaşlar. Ne olacak? İyiysen iyi taraftaki herhangi bir hizbi seçebilirsin. Kötüyken de kötü. Yani iyiyken gidip kötü tarafı seçemiyorsunuz rol yapma sunucusunda. Rol yapma sunucusu tamamen Yüzüklerin Efendisi temasına bağımlı kalmış, bağlı kalmışlar. Rol yapma sunucusu bu arkadaşlar. Mesela bu sezon Rohan oynadınız. Rol yapma sunucusunu seçmek istiyorsunuz. Ne olacak? Yine aynı şekilde rol yapma sunucusunu seçtiğiniz halde on dört gün sonra burada süresi var. on dört gün sonra ikinci sezona geçeceği için yine aynı şekilde iyiler tarafından herhangi bir tarafa geçebiliyorsunuz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Anlamadığınız, sormak istediğiniz soruları yorumlarda yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. İyi günler.